Akşam olsa da yatsak, akşam olsa da yatsak, yine geldik mutfağa. Akşam olsa da yatsak.
Akşamlar olmuyor, yemekler bitmiyor. Bu yemekler kahretsin. Ah, yine geldi, yine geldi kebaplar. Lanet olası kebap, seni takmak o kadar zor. Yine yandım ah, uykular sel oldu. Arabalarda yattım, arabalarda yattım. Akşam, akşam ol artık, ol artık akşam, yatalım artık.